Herkese merhabalar. Dün paylaştığım türev sorusunun çözümünü yapalım bugün. Bakın bir F bir de G parabolü verilmiş. Tabii ki parabolün de sabit terimleri yok. Yani ne demek bu? İkisi de orijinden geçen birer parabol. Bir H fonksiyonu tanımlanmış. X'ler negatifken, bakın buraya dikkat edelim. X'ler negatifken Fx parabolü, X'ler 0 ve daha büyükken Gx parabolü olmuş. Tabii eşitlik yukarıda da olabilirdi. Zaten x'lere 0 yazında 0 oluyor. Yani bu h fonksiyonunun sürekli bir fonksiyon olduğunu görüyorum. Fakat diyor ki h fonksiyonu x eşittir 0'da türevsizdir diyor. Şimdi sürekli bir fonksiyon neden türevsiz olur? Olması gereken, yani sıkıntı olan yer demek ki o noktada sol ve sağ türevler birbirinden farklıdır. Bizim sıklıkla sivri köşe dediğimiz, yani soldan gelen, soldan yaklaşırken gelen teğet eğimi ile sağdan gelen teğet eğimin aynı olmaması durumu söz konusu. Şimdi kabaca bir çizmeye çalışayım. Hani şunun gibi yani. Mesela F böyle geliyor diyelim. Ki tepe noktası sol taraflara kalmayabilir. Çok bilmiyoruz sonuç itibariyle. G de belki şuralardan geliyor. Çok önemli değil ama şuradan devam ederken eğimler birbirini tutmuyor. Yani. Eğimler birbirini tam şurada tutmuyor. Değil mi? Onu söylüyor bize. Yani şuradaki teğet eğimiyle F için yapalım mesela. Bir de G için yapalım. Bu teğet eğimleri birbirine tutmuyor gibi bir şey anlıyorum. Sonra diyor ki aşağıda. Fakat diyor H'nin türevli olabilmesi için F parabolü orijin etrafında pozitif yönde 10 derece döndürülmeli. G ise negatif yönde 35 derece döndürülmeli. Şimdi bu neye yol açar? F'nin pozitif yönde 10 derece döndürülmesi o teğet eğimini de ne yapar? 10 derece arttırır. Şimdi F'nin teğet eğimine sıfıra soldan giderken MF diyelim. Bu sonuçta bir açı yapacak yatayla, değil mi? Tan alfa olsun. Döndürdüğümüz zaman bu alfa açısı ne olacak? Alfa artı 10 olacak. G için aynı şeye bakarsam onun da sonuçta teğet'nin eğimi MG olsun. O da bir pozitif yönlü açı yapar. X eksenini yatayla pozitif yönde. Bu da 35 derece negatif yöne döndürüyorum. Yani B eksi 35 yapıyorum. Ve bu durumda aynı oluyorlar. Türevli hale geliyor. Tek teğet çizebiliyorum. Buradan şöyle bir sonuç çıkabilir, değil mi? Demek ki beta açısı alfa açısından 45 derece fazla.
Soru buradan sonra trigonometri sorusuna dönüyor. Çünkü eğimler değil mi? Tanjantla da bulunur. Bu arada şu doğru değildir. Yani ben ona da biraz takılıyorum bazen. Eğim nedir? İşte x ekseni yaptığı, pozitif yönünü yaptığı açının tanjantıdır. Hayır kardeşim, eğim o değildir. Eğim öyle bulunur sadece. Eğim x'teki bir birimlik oynamaya karşılık y'deki sapmadır yani. Tanım aslında böyle. Böyle olmalı yani. Şimdi ne yazacağım? Tanjant beta eksi alfanın da o zaman 1 olduğunu yazacağım ki tan beta nedir bakın şurada da yazdık. G'deki eğim. G'nin de sıfırdaki eğimi bakın bunun türevini alırsak 2cx artı d yapar ki bu eğimi de bunun sıfırı d oluyor. Bu da 2ax artı b 0 yazarsam bu da b oluyor. Yani tanjant beta dediğim şey d, tanjant alfa dediğim şey b, d eksi b bölü 1 artı d çarpı b. Bu tanjant fark formülü. Bu da bizi nereye götürüyor bakın. İçler dışlar yapalım. D eksi b eşittir 1 artı d çarpı b. Sağ toplayayım. D çarpı b artı b eksi d artı 1 eşittir 0 gibi bir şey yakalıyorum. Şimdi sorduğum şeye bakalım. Ne sormuşum ben diye. Bu da ne oluyor bakın. Dağıtıyorum. B çarpı D, B çarpı D artı B değil mi? Eksi D eksi 1 oluyor. Yani şu ifade var bakın. O zaman bunu karşıya atarsam şurasının eksi 1 olduğunu görüyorum. Bir eksi 1'e dağıttığım zaman geldi. Eksi 2 oldu diyebilirim. Tabii şimdi burada soruyu da dün ben yazmıştım. Hani böyle bir grafik çizerek başladım. Aslında hani parabolün bir kısmını, başka bir parabolün bir kısmını alsak, orada türevsiz sivri köşe olursa gibi başlayıp işte döndürmeyi katmak istedim. Güzel de bir soru oldu bence. Birçok kazanım var içerisinde. Ama tabii soruda bir sıkıntı yaşanabilir mi? Hani kollar aşağıya doğru olsa, diğerinin yukarı doğru olsa, hani eğim sonuçta pozitif yönünü yaptığı açı ama böyle döndür döndür 180'e gece sıkıntı yaratır mı? Tam oraları çok böyle düşünmedim. Çok vaktim de olmadı bugün. Ama hani A, B, C'de pozitif sayılar diye de ekleyebilirim. Hani soruyu sonuçta hatasız hale getirebilirim. <clears throat> Burada önemli olan aslında gene bu kazanımlar, türevli olabilme. Bunu bakın farklı bir bakış açısıyla sorabileceğini görmüş olduk döndürmeyle. Soruyu trigonometriye bağlayabileceğini gördük. Fena bir soru olmadı. Umarım sizlere de bir şeyler katmıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.